Ay herkese merhaba. Bizim biliyorsunuz her hafta e, mutlaka YouTube'a bir video koyuyoruz. E, ben bu hafta e, Hollanda'dayım ve şu anda Nisan ayındayız. Böyle arkada karlar, kayaklar. Burası sonradan yapılmış bir yer. O, o kadar hoşuma gitti ki e, buranın önünde küçücük bir video çekelim istedim. E, şimdi hemen kısaca ne anlatacağım size? Soğuktan donmadan Nisan ayında. E, önümüzdeki günlerde çok güzel eğitimlerimiz var bizim. E, numeroloji eğitimi, nefes eğitimi gibi. E, numeroloji özellikle çok tavsiye ediyorum. E, bir yazarın da dediği gibi bu dünyada iki önemli gün var. Biri doğduğun gün, ikincisi niye doğduğunu anladığın gün. O yüzden yakın zamanda numeroloji eğitimlerini, nefes eğitimlerini takip ederek, e, içinde kalarak e, çok keyifli bir süreç geçirebilirsiniz. Hani video illa çekelim, Hollanda'da da ne çekelim? Bir anda sadece bu geldi aklıma açıkçası. Yine nefesinizi yapmayı, e, meditasyonlarınızı yapmayı lütfen ertelemeyin. Çünkü biz Hollanda'da bir kamp yapacağız, nefes kampı. Sonra Almanya'da bir kamp yapacağız, nefes kampı. Hani bizler nefeslenmeyi sürdüreceğiz. E, siz de bu arada mutlaka e, kanaldan size uygun nefesleri ve meditasyonları yapın. E, böyle aileyle bağ kesmeler, çakra dengelemeler, e, böyle güzel keyifli şeyler yaparak e, lütfen dengenizi koruyun. Nisan ayı biraz e, zorlu geçebilir numerolojik olarak. E, o yüzden tavsiyem hani hem keyifli geçer, e, hem biraz sağlık konularında özellikle hafif zorlayabilir. O yüzden Nisan ayında e, elinizden geldiğince hem nefesinizi hem meditasyonunuzu, ruh, beden, zihin dengenizi korumaya çalışabilirsiniz. Biz de şimdi dışarı çıkıp yağmura yakalanacağız. İçeride kar, buz, şöminenin önüne geçip ateş ısın. Bizde de böyle bir karışık bir dengelenme durumu olacak. Ee, çok keyifli günler diliyorum. Çok şahane günler diliyorum. Eğitimleri takip edin, nefesinizi takip edin, e, meditasyonlarınızı yapın ve sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.